Herkese merhaba. sekizinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı çalışmasında birlikteyiz. Hadi çok geçmeden sorulara başlayalım. Hadi bakalım. Aşağıda verilen iki dikdörtgenin bir kenar uzunluğu ortak olup alanları içerlerinde yazmaktadır. Bu dikdörtgenin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre A B C D dikdörtgenin çevre uzunluğu en az kaç santimetredir diye bir soru sormuş bize. Şimdi böyle sorularda sayılar çok önemli. Gördüğünüz gibi dört ve dokuz aslında aralarında asal ve on katı olduğuna göre direkt ne yapacağım? Bu iki sayının şu ortak kenarı bu iki sayının neyine eşit olacak aslında? EBOB değerine eşit olacak. Biz görebiliyoruz değil mi? kırk ile doksan EBOB'un on olduğunu. Çünkü dört ve dokuz zaten aralarında asal. Yazalım. EBOB kırk, doksan, on. O zaman ben bu araya on değerini alabilirim. Şimdi burada şöyle bir e, nokta var. Sayılar birden farklı dememiş. Aslında biri de alabilirim. Çünkü şöyle yapabilirdim. bire ortak değil mi? İkisinin çarpanında bir sonuçta ortak. İşte ne var? iki var. Yani onun bütün çarpanları aslında bu iki sayı için nedir? EBOB değeridir. Nedir onlar mesela? bir kere on, iki kere beş. Buraya ben biri, ikiyi, beşi ve onu yazabilirim aslında. Ancak sorunun kökünde bize diyor ki dikdörtgenin çevresinin en küçük değerini istiyorum diyor. O zaman dikdörtgenin çevresini hesaplarken biz bu çevre hesabını yapıyoruz ve buraya gelen, bu kenarlara gelen tam sayıların çok düşük olması gerekiyor, öyle değil mi? O zaman büyük sayıyı buraya saklarsam geriye kalan sayıların toplamı benim soruda istediğim en az değerini elde etmeme yardımcı olacaktır. O zaman on kere ne diyeceğim? dört, kırk yapar. on kere ne diyeceğim? dokuz, doksan yapar. Buralar zaten on santim olacak. Evet, şimdi kenarları toplayalım. on üç artı on, iki kenarı toplayıp iki ile çarpabilirsiniz ya da bütün kenarları alt alta toplayabilirsiniz. yirmi üç çarpı ikiden ne çıkacak? kırk altı santim çıkacak. Hemen diğer soruya geçiyorum. Ada ve Rosita aralarında asal oyunu oynamaktadır. Ada kendi kartlarından bir tane, Rosita kendi kartlarından bir tane seçerek aralarında asal olacak şekilde eşleştirip kutuya atmaktadır. Bu eşleştirme sonunda Ada'nın hiç kartı kalmadığına göre Rosita'nın kartlarından hangisi açıkta kalmıştır diye soruyor. Şimdi aralarında asal neydi arkadaşlar? Birden başka ortak bölen olmayan sayılara biz aralarında asal sayılar diyorduk. Şimdi Ada'nın da kartlarının hepsi bitmiş. O zaman Ada'nın kartlarını bitirmek için uğraşalım bakalım Rosita'da hangi kart açıkta kalacak. Hadi bakalım. Şimdi on iki ile burada bir kere aralarında asal olmayan kim var? Onu konuşalım.
yirmi altı var, dokuz var. Öyle değil mi? Bu iki sayıyla on iki aralarında asal değil. Neden? Ortak hangi bölenleri var bunların? üç. Öyle değil mi? O zaman on iki ile ya beş, on iki ile ya on yedi gidecek. Hadi götürelim, on iki ile beş diyelim. Bununla bunu eledim. Peki sıra geldi sekize. sekizin en güzel aralarında asal olduğu sayı nedir? Zaten ardışığıdır. O da dokuz. Hemen sekiz ile de dokuzu eşleştirdim. Tamam, geriye kim kaldı? on üç. Bakın elimde iki tane var. yirmi altı mı on yedi mi? Şimdi on üçün iki katıdır yirmi altı. Zaten aralarında asal değil. O zaman kim geliyor on üç için? on üçe de on yedi gelirse Rosita'nın elinde kalan kartı yirmi altı numara olacaktır. Hadi diğer soruyla devam edelim. Evet çocuklar, devam ediyoruz soru çözümümüze. Yukarıda bir tanesinin kısa kenar uzunluğu üç üzeri üç santim olan özdeş altı adet dikdörtgen ile oluşturulmuş bir şekil verilmiştir. Buna göre verilen şeklin çevre uzunluğu kaç santimdir diyor. Bizim elimizde ne var? Kısa kenarın üç üzeri üç oldu. Peki başka bir şey yok mu? Var. Bu dikdörtgenin üç tane kısa kenar uzunluğu bizim aslında uzun kenar uzunluğumuz eşit. Aralarında biri üç kat oranı var arkadaşlar. O zaman üç üzeri üç, bunları yerleştirelim. üç üzeri üç, üç üzeri üç. Şimdi bu uzun kenarı yazalım. Ne olacak? üç tane üç üzeri üç olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? üç üzeri üç artı üç üzeri üç artı üç üzeri üç yazalım. üç üzeri üç artı üç üzeri üç artı üç üzeri üç. Burada toplama işleminde şunu yapabiliyorduk hatırlıyorsanız. Sakın üç üzeri dokuz yazmayın. O çarpmada üstlerin toplam özelliği var. Burada toplama işleminde kaç tane üç üzeri üçü topluyorsak üç üzeri üçle çarpabiliriz. O zaman kaç tane üç üzeri üç var? üç tane üç üzeri üç. Bu da ne olur? üç üzeri bir ile üç üzeri üç toplar, çarparsam üç üzeri dört olur. Tabanlar aynıysa çarpma işleminde üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. Tamam, uzun kenarı da buldum. üç üzeri dörtmüş. Bana bu şeklin uzunluğunu soruyor. Tamam, burası da üç üzeri dört zaten. Burası da üç üzeri dört. Burası da üç üzeri dört. Burası da üç üzeri dört. Bu arkadaşlar da üç üzeri dört. Şöyle yapalım. Hı. O zaman gördüğünüz gibi bu şeklin uzun kenarı iki tane üç üzeri dörtgen, kısa kenarı bir tane üç üzeri dört oldu. O zaman buradan devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle de düşünebilirsiniz. Bir tane üç üzeri dört var elimde. Bu tarafta da iki tane üç üzeri dört var. Yani bir tane elma ile iki tane elmayı toplarsak ne yapar? Üç tane elma yapmaz mı? O zaman üç üzeri dörtler ortak olduğu için iki tane üç üzeri dört ile bir tane üç üzeri dördü topluyorum. Şuraya yazalım.
iki tane üç üzeri dört artı bir tane üç üzeri dördü topladığında ne olur arkadaşlar? üç tane üç üzeri dört. Yani üç üzeri ne olacak? beş olacak. O zaman kısa kenarla uzun kenarın toplamını buldum. Kısa artı uzun. E benim çevre e, benim çevre formülüm neydi? Ya kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpacağız ya da bütün kenarları toplayacağız. iki ile çarpmak daha kolay. Bir daha uğraşmayalım. O zaman ne yapacağım? Kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki diyeceğim. Çevre uzunluğuna iki çarpı üç üzeri beş diyeceğiz. Anlaşıldı mı? Umarım. Peki devam ediyoruz. Şimdi bilimsel gösterim sorusu. Soru çok uzun. Bu tarz sorular çok uzun geliyor. Paragraf olarak, böyle gazete haberi olarak biliyorsunuz siz de. Biz buraya yazabileceğimiz en uygun soruyu yazdık. Şehrimizde yaşayan tüm insanlara buradan seslenmek istiyorum. Bir kişinin diş fırçalarken açık bıraktığı musluktan israf ettiği su miktarı yıllık yüz yirmi litreymiş. iki milyon insanın yaşadığı şehrimizde diş fırçalarken açık bırakılan musluktan israf edilen su miktarı yıllık su tüketimimizin yüzde yirmi beşine karşılık geliyor demiş belediye başkanımız. O zaman diyor ki bana, buna göre bu şehirde yıllık su tüketimi miktarını bilimsel olarak yazalım diyor. Tamam, yazalım. Şimdi şöyle yapalım. Ne kadar insanımız var? iki milyon vatandaşımız varmış bu beldede. Şimdi her bir kişi yıllık olarak yüz yirmi litre ne yapıyor? Su tüketiyormuş, israf ediyormuş daha doğrusu. Bana burada sorunun kökünde de yıllık istiyor. O yüzden yıllığı günü, güne, aya, yıla çevirmemize gerek yok. O zaman şöyle diyelim. Bir kişi yıllık yüz yirmi litre su israf ediyor ise ve iki milyon kişi yıllık ne kadar israf eder? Evet, oran orantıdan iki milyonla ne yapacağım? yüz yirmiyi çarpacağım. Çarpalım. iki milyon çarpı yüz yirmi. Ne yapacağım burada arkadaşlar? Hemen şuradaki on iki ile ikiyi çarpacağım. yirmi dört çarpı hemen onun üslü ifadesi olarak yazalım da kalabalıktan kurtulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Sıfır var. O zaman biz bu beldede hep birlikte bir yılda yirmi dört çarpı on üzeri yedi litre su israf ediyormuşuz. Tamam. Peki bana diyor ki bu su miktarı diyor israf edilen bu arkadaş diyor yıllık tüketimimizin yüzde yirmi beşine eşitmiş. Şimdi bizim bir tükettiğimiz miktar var. Bunun yüzde yirmi beşi buna eşit olacak. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Normalde tüketilen miktarı verseydi yüzde yirmi beşini al deseydik ne yapacaktık? Sayının yüzde yirmi beşini alacaktık. yirmi beşle çarpıp yüze bölecektik. Burada ters işlem yapmamız gerekiyor zaten, değil mi? yüzde yirmi beş ne demek bu arada? bir bölü dört demek. Yani bir sayı var arkadaşlar. Bunun bir bölü dördü neye eşitmiş? yirmi dört çarpı on üzeri yediye eşitmiş. O zaman ne yapacağım? Ters işlem yapacağım. yirmi dört ile dördü çarpacağım. O zaman yirmi dört çarpı on üzeri yedi çarpı dört diyeceğim. O da ne yapacak? doksan altı çarpı on üzeri yedi litre yapacak. Şu an soruyu bitirdik mi? Hayır. Bizden ne olarak istemiş? Bilimsel gösterim. Bilimsel olabilmesi için bir ve birden ona kadar olan bir sayı aralığında olması gerekiyordu onun yanındaki katsayının. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman biz bunu bilimsel olarak gösterelim dediğimizde ne yapacağım? doksan altı çok büyük bir sayı ama dokuz virgül altı çarpı şeklinde yazabilirim. Peki bunu karıştırıyor olabilirsiniz. Şimdi doksan altı çarpı on üzeri yediyi dokuz virgül altı çarpı on üzeri kaç olarak yazacağız? Onu konuşalım. Şimdi bakın burada doksan altı sayısını küçülttüm. doksan altı iken dokuz nokta altıya indirdim. O zaman onun kuvvetini ne yapmam lazım? Yukarı çıkarmam lazım. Kaç basamak küçülttüysem o kadar basamak artırmam lazım. O zaman yediyi bir artırdım çünkü bir basamak geldim. yediyi de bir artırdığımda ne diyeceğim? Bir yılda bizim tükettiğimiz su miktarı bilimsel gösterim dokuz nokta altı çarpı on üzeri sekiz litreymiş diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruyla milyon tekrardan sonra devam ediyoruz. Tabii sizin haberiniz yok. Bu köklü sayılar sorusu süper. Hadi <laughs> çok yazdım sildim bu soruyu. Hadi bakalım nasıl çözülüyormuş. K sorusu. Aa, bu soruda bir uğurluluk var diyorum. K sayısı kök yüz kırk sayısından küçük en büyük doğal sayıymış. L sayısı da kök seksen sayısından büyük en küçük doğal sayıymış. Buna göre kart ile işlem sonuçlarını gösteriniz demiş. Hadi yerleştirelim şimdi. Kök yüz kırk hangi iki tam sayı arasındadır arkadaşlar? Kök yüz kırk dört ile yani on iki ile on bir arasındadır değil mi? Bu sayıdan küçük en büyük doğal sayı kaç o zaman? Bu sayıdan küçük en büyük doğal sayı on bir. O zaman K arkadaşımı buldum. L'ye bakalım. Kök seksen hangi iki tam sayı arasında? Hemen yazalım. Evet, kim var? seksen bir var. dokuz. Zaten altmış dört olacak. sekiz. Peki bu sayıdan büyük en küçük doğal sayı kaçtır? Budur. dokuzdur. O zaman K artı L'yi göstersek bu çok zor olacak bizim için. on bir artı dokuzdan işlem sonucumuz yirmi diyeceğiz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kök sayılarda bir köklü ifadenin hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmayla ilgili sorumuz devam ediyor. Şimdi bize bir sıralama sormuş. A'yı vermiş üç kök yedi, B'yi vermiş iki kök on beş, C'yi vermiş beş kök üç. Bu sayılar hangi aralıkta? Önce bunları bulalım. Sıralayabilmemiz için sayıların hangi iki tam sayı arasında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hemen yapalım. Hemen A için yapalım. üç kök yedi sayısı. Şimdi bunu böyle yazamam. Şöyle yazmalıyım. üçü içeri almalıyım. Alırken de karesini alarak içeri sokuyorum. dokuz kere yedi. Aslında A sayı neymiş? Kök altmış üçmüş. Hemen bakalım. Kök altmış üç sayısı kimle kimin arasında arkadaşlar? Kök altmış dört yani sekiz ile yedi yani kök kırk dokuz arasında. A sayı bu şekilde. B'ye bakalım arkadaşlar. B sayısını burada kapatalım. Şimdi ikiyi kökün içerisine alabilmem için ne olması lazım? Karesini almam lazım. dört kere on beş. Bu da ne yapacak? Kök altmış yapacak. C'yi de alalım elimizdeymişken. Kök içerisine yirmi beş olarak giriyor. yirmi beş kere üç ne diyeceğim? yetmiş beş diyeceğim. Şimdi B hangi iki tam sayısına ona bakalım. Kök altmış. O zaman hemen kök altmış dördü yazabilirim. sekiz ile yine aynı şekilde yedi arasında. C'ye bakalım. Nedir? Kök yetmiş beş. Bu da ne diyeceğim arkadaşlar? Kök seksen bir yani dokuz ile kök altmış dört yani sekiz aralığında. Görebiliyor muyuz şimdi kimin en büyük olduğunu? Kim en büyük? Bir kere kafadan. Bakın yedi ile sekiz, yedi ile sekiz, sekiz ile dokuz olduğuna göre C benim buradaki en büyük sayım. C'yi bir yazalım. Şimdi A ve B'yi kıyaslayalım. Burada kök altmış var, burada kök altmış üç var. İkisi de sekiz ile dokuz arasında. Gördüğünüz gibi kökün içerisindeki değer kimde büyükse o sayı büyüktür. O zaman burada ne diyeceğim? A sayısı da doğal olarak B'den büyüktür diyeceğim.
Sıralama bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, ortaokulla ilgili tüm yazılı videolarımızın sonuna gelmiş olduk. Tabii bu ilk yazılı video programımız olduğu için hatalarımız olduysa affediniz lütfen. Bir sonraki yazılı çalışmalarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.